Beylikdüzü Barış ve Sevgi Buluşmaları'nın açılışı için sizlere merhaba demek için Beylikdüzü'nün değerli ve çok sevdiğiniz belediye başkanını sahneye davet etmek istiyorum. Sayın Ekrem İmamoğlu.
Biraz kırmızı beyaz. İyi akşamlar. Bugün 30 Ağustos. Yani bugün Zafer Bayramımız. Yani birlik ve beraberliğimizin en büyük zaferi. Ben her yerde söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. İnşallah bir daha böyle bir zafer kazanmamıza ihtiyaç duymayız. Biz ülkemizin bugüne gelmesinde emeği geçen, katkı sunan ve çağdaş bir geleceğe adım atmamız için mücadele eden herkesi şükranla, rahmetle anıyoruz. Ruhları şad olsun diyoruz. Her evde, her hanede hepimizin atasının, dedesinin, ninesinin varını yoğunu ve canını ortaya koyarak verdiği mücadeleye baş kumandanlık yapan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını rahmetle anıyoruz ve ruhları şad olsun diyoruz. Beylikdüzü'nden Türkiye'ye, İstanbul'un her noktasına, Türkiye'nin her noktasına bir mesaj vermeye çalışıyoruz. Sizlerin sayesinde. Yani burada gördüğümüz gibi, burada olan olmayan Türkiye'nin her coğrafyasından insanlar bir arada yaşıyoruz. Hemşerilik duygularıyla, milli beraberlik, birlik ve beraberlik duygularıyla bir arada yaşıyoruz. Ve diyoruz ki Beylikdüzü'nden herkese, bütün Türkiye'ye, bütün milletimize, bütün ulusumuza bizim en fazla ihtiyaç duyduğumuz şey barış ve sevgi içerisinde mutlulukla, özgürlükle bir arada yaşayabilmek. Herkesin kendisini ifade edebildiği bir toplum olabilmek. Gelin bunun en güzel örneğini Beylikdüzü'nde yaşayın diye tüm Türkiye'ye mesaj veriyoruz sizlerin sayesinde. Onun için sizlerle bir arada olmaktan, sizlerle hemşeri olmaktan, sizlerle kocaman bir aile olmaktan duyduğum gururu ve onuru anlatmaya kelimeler yetmez. Tekrar hepiniz hoş geldiniz ve son cümlem 30 Ağustos Zafer Bayramımız tekrar kutlu olsun.